Merhaba YouTube, bugün sizlerle birlikte Xray nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. CurseForge aratıyoruz. CurseForge aratıyoruz. CurseForge Xray yazıyoruz hatta. Burada ilk çıkana tıklıyoruz. Xray Ultimate yazacak burada. Buna tıklayacağız. Buradan yükle diyeceğiz. 5 saniye sonra yüklenecek ve yüklendikten sonra ne yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Minecraft'a gidiyoruz. Tlauncher veya Minecraft. Ben tlauncher kullanıyorum. Daha şu param yok. Şimdi ayarlara gidiyoruz. Ayarlarda kaynak paketleri var burada. Görüyorsunuz ama burada Xray Ultimate var. Ben sizde olmayacak. Ben paket klasörünü açıyorum. Paket klasörünü eklemek için de şey yapacağız. Şimdi masaüstümüze Xray Ultimate zipini atıyoruz. Attıktan sonra tlauncher'ı yine açıyoruz. Hatta bir dakika. Şöyle tlauncher'ı açtık. Paket klasörünü aç diyoruz. Dur bir dakika. Şunu. Heh. X-Ray Ultimate'i bu klasörün içine atacağız. Bende olduğu için ben atmıyorum. Ama atarsanız X-ray gelecektir. Ve X-ray denersek Mojang Studios diye bir şey çıkacak. O yüklendikten sonra X-ray'inizi afiyetle kullanabilirsiniz. <laughs> Ama isterseniz sizinle birlikte deneyelim. Elmas bloğu koyacağım aşağı. Bir dakika, elmas bloğu alalım. Elmas. Aşağı koyalım. Gördüğünüz gibi çimen bloklarını göstermiyor ama şuradaki elmas bloklarını gösteriyor. Ben de buradan kazabilirim.
Abone ol.